Herkese selam arkadaşlar. Cesur Farm'la yeni bir günde izliyor ve bilgileniyorum serisine hepiniz hoş geldiniz. Şu anda pancar ekimine gideceğiz. Makine arıza yaptı. Biraz geç kaldık. Muhtemelen ee, yarısını gündüz yarısını gece ekeceğiz. İnşallah bir şey olmaz. Şimdi mikrogranüllerimizi yükleyeceğiz. Ardından tarlaya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on iki tane attık. üç yüz kilo yapar. sekiz, on altı, yedi kilo civarında. Hatta şuradan da atalım. on üç, on dört, on beş. Süper. Evet arkadaşlar, granülümüzü yükledik. on beş tane yirmi beşer kilodan. Şurada da tohumumuz var. Bunu da göstermiş olalım. Toplamda on bir kutu tohumumuz var. İnşallah onu da ekeceğiz. Bu arada garaj bayağı dağıldı. Elimize geleni attık, elimize geleni attık derken kusura bakmayın. Şimdi elli dekarı da indigo ile beraber kaplayacağız. Toplamda işte ortalama yüz dekar diyelim ekeceğimiz yer. ellisini indigo ile kaplayacağız. Beraber bir fark var mı görelim. Granül attığımız için ben çok değişeceğini sanmıyorum ama yine de denemekte fayda var. Evet, lambamızı da alalım arabamıza. Şu an dışarıda çok rüzgar var. Mikrofonu ve drone da aldım. İnşallah sizlere güzel kaliteli bir video çıkaracağız. Of. Kazmak için şeyimi aldım. Ha, metremi alayım. Ara sıra ölçmem lazım. Allah izin verirse yarın akşam ee, çok güzel yağmur gösteriyor. İnşallah gelir. Ama metremi ne yaptım acaba? Metre, metre, metre. Allah Allah. Metreyi nereye attık ya? Ha, şey yaptık. Römorkun tekerini ölçmüştüm. Muhtemelen buraya getirmişimdir. Evet. Burada metrem görmedim. Niye söylemediniz? Bunu da aldık. Okey, hazırız. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla yola çıktık. Şimdi on kilometre ilerimizde başka bir köyde ekiyorum pancarı. Şu da indigomuz. yüz kilograma otuz altı gram indigo ile i otuz e, kullanıyoruz arkadaşlar. Bir deneyeceğiz bakalım ya. Ben mikrogranül pancarda çok etkili. Bunun denemesini daha önce yapmıştık. Ee, bir de dedik indigo ile pancar nasıl oluyor ona bakalım. Tarlada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet, şu an altı kutuyu indigo ile karıştırıyoruz. Yarımşar ölçek döktük. Şöyle kalanını da gezdirip gideceğiz.
Bir de öncekini neyle kapladınız? Kapkara.
Buna binekleri yeni bir şey deniyorlar.
Allah Allah.
Gübre mübre yok. Toprak analizini yaptırıyor. Şimdi birini bulmuş. Manisa'da. Böyle sıvı gönderiyor. Kalsiyum. Sonra amino asit, şöyle tuhaf tuhaf olur.
Berat'ınki gibi bir şey o zaman. Oo. Çok güzel olmuş. Kamera, kameradan güzel görünüyordur umarım.
Ay.
Görünüyor mu Ömür abi? Önden baksana.
Gayet iyi.
Süper. Sizi kayıt altına alıyorum. Bak, yirmi sene sonra çoruğunuza çocuğunuza izletebilirsiniz.
Gayet
He? O ama beş mi yaptık o zaman?
Yok abi. Beş tane yapacağım.
Artık yok, geç, çok geç. Neyse, en son sırada olmasın. Öyle de farkını görmüş olur. Sen biraz daha etkili olur. Keşke yarım vardı, onu da getirseydim.
Ben sen kaç?
Acım yirmiyi ayarlayalım ya. on bir kutu tohumumuz var, otuz sekiz dönmüştü. doksan beş dakika gireceğiz. yirmi, yirmi bir. Ne var ayarımız üstünde?
yirmi, şu an on dokuzda, yirmi yirmi aşağı
Kırmızıya mı bakacağız? Şu an on dokuz birde.
dokuzda.
yirmi biri alalım o zaman. on altı yirmi. Daha yirmi bir de var da gerek yok ya. Yeter tohum herhalde. yirmiyi alacağız. Soldan dördüncü dişliğe.
Okey miyiz? bir, iki, üç, dört. Tamam. Arkadaşlar şimdi burada e, takibini yaptık. on altıya yirmide yirmi nokta bir santime ekilişi gerçekleştireceğiz. Granülümüzde sekiz kilo atacağız. Geç. Dekara üç kilo, üç buçuk kilo civarında da granül uygulayacağız. Artık sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Neyse, ekiliş başlayınca yine görüşürüz. Dur orada ben geçeyim. Evet arkadaşlar, biz ekime başladık. Dışarıda şu anda yaklaşık kırk kırk beş kilometre rüzgar var. Bu arada yeni aldığım mikrofonu ilk defa deniyorum. Umarım e, çok rüzgarın sesini almaz. Sizlere güzel kaliteli videolar çıkar. Telefonumuz burada dursun. Şuradan metremizi alacağız. Şimdi on bir tane tohum açacağız. Ölçeceğiz bakalım. Ortalama kaç santime geliyor. Yani bilmiyorum rüzgarın şiddeti ne derece belli ama aşırı bir rüzgar var. Mikrofonu da polarımın içine sakladım. İnşallah çok rüzgarın sesi gelmez sizlere ya. Tarlamızı jilet gibi hazırladık. Şu anda yaklaşık iki iki buçuk parmak civarlarında bir ekim gerçekleştiriyoruz. Ömer abimiz de var burada. Birinci tohumumuzu buldu değil mi abi?
Aynen.
Makinemiz yirmi santimde ayarlı. Bunu zaten siz de gördünüz. Ee, yaklaşık bir karış oluyor. Hatta onu unutmadan ben de bir karışımı ölçecektim. Ömer abi bak. Tam yirmi geliyor bir karış. Allah Allah. Ben de şu taraftan bakayım. Şöyle. on bir tohum bulmamız gerekiyor. Pancar tohumu bulmak biraz zor. Renginden kaynaklı hem de. Bir de bizim e, rengi de böyle kıpkırmızı değil. Böyle pembemsi bir rengi var. Toprakla çok çabuk buluşuyorlar.
Çok çok farkı yok.
Çok hassas bir arama yapmak zorunda kalıyoruz. İnşallah <laughs> kolayca buluruz da burası çok uzun olmaz.
He, Ömer abi bulamıyoruz.
Ben buluyorum, ne demek bulamıyorum.
Vallahi ben bulamadım ya. Biraz daha bu tarafa gideceğim. Derinliğimiz nasıl Ömer abi? Zaten sulayacağız.
Güzel.
İnşallah yarın yarın akşam bir yağmur gösteriyor.
Yağış gelecek.
Evet, ben de buldum bu arada. Yarın akşam bir yağmur gösteriyor. Güzel. Umarım e, ona yetişebiliriz. Bu arada önce mikrogranüller geliyor. Ardından tohumu görüyoruz. O yüzden sen, hani bulması biraz daha bizim için kolaylaşıyor. Ama çok rüzgar var. <clears throat> Gözümüze de toz kaçıyor bu arada. Ah. Abi ne oldu bu rüzgarın derdine ya? Konsantre olamıyorum tohuma. Allah Allah Allah. Şu anda lodos esiyor. <clears throat> Bizim burada bir laf var. Lodosun arkası boş çıkmaz diye. <clears throat> Umarım boş çıkmaz. Ama tohum bulamıyoruz. Bulduğumuzda kaybettik. Evet, burada. Bir ölçeyim şunu ya. Tamam, doğru yere kazıyoruz ama bulabiliyor musun Ömer abi?
Çok diye
Benim rüzgar mahvediyor vallahi. Mikrofonda ses almasın diye bu tarafa döndüm. Sanki derine gittim gibi hissettim.
Çeviriyor yani.
Ömer abim de sağ olsun bize yardım ediyor. Evde oturuyormuş o da, canım sıkılmasın ben de geleyim dedi. İnşallah yarın da aynı makineyle aynı ekiple Ömer abinin oranın ekilişini gerçekleştireceğiz. Ömer abinin de yaklaşık elli dekara yakın bir pancarı var. Bu sene beslemesini e, sağ olsun bize güvendi. Programını beraber yazdık. Mesela arkadaşlar ben biraz bulayım da ondan sonra açayım kamerayı. Evet abiler, e, şimdi açtık. on bir tohum, on tane aramız var. Şöyle göstereyim.
Şu anda yüz doksan sekiz, on dokuz nokta sekize dek geliyor. Tabi bunda hafif rüzgarın payı da var. Yani muhtemelen e, iki. Orada az oynamış olabilir değil mi abi? İşte şu anda yirmi santime dek geliyor arkadaşlar. on bir tohum açtık ve ölçüyoruz. on tane aramız var. Şu anda da şöyle göstereyim. iki yüz santim. Yani bu da yirmi santime dek gelir. Kapat, çek. Makinemiz burada. Üzerinde Trimble e, uydu var. Altılı Özdöken diskli. Ekimini gerçekleştiriyoruz. Gel abi arabaya gidelim. Arkadaşlar şu an karşıda kocaman bir dağ var. Tozdan görünmüyor. Yani o kadar söyleyebilirim. Aşırı bir rüzgar var. Allahümme salli. Anam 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 anam. Of. Evet arkadaşlar, şimdi ilçeye geldik. Kazım Karabekir. Bizim tarlaya yakın on kilometre. Buradan ekmek yaptırdık. Arabamızın gazını doldurduk. Şöyle görünüyordur belki. İşte su falan aldık. Şimdi de tekrar tarlaya geriye dön- dönüyoruz. İkinci bir kere e, tohumlarımızı, granüllerimizi bir daha dolduracağız. Ardından e, devam edeceğiz. Muhtemelen şöyle akşam dokuz on civarı bitecek diye tahmin ediyoruz. Allah'tan bir mani gelmezse. Videodan sonra birkaç kere daha saydık. Aynı şekilde sayımız e, bizim istediğimiz gibi çıkıyor. iki yüz on, iki yüz altı, iki yüz beş. Yani yirmi santim ve civarlarında sıfır virgül beş santim hata payı ile ilerliyor. O da bizim için hiçbir şey değil. yüzde iki buçuk hata payı yapar. Ee, bizim için uygun bir rakam. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu ekmeğin parası çıkması lazım. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Arkadaşlar hep de arabada mı duruyorsun demeyin. Dışarı soğuk. <coughs> Şu anda otuz beş kırk dekara yakın bir ekiliş gerçekleştirdik. Allah izin verirse devam ediyoruz. Getir kanki. Eşeğini sağlam kazığa bağla demişler değil mi? Herhalde beş tane var. Ee, dört tane mi dökelim?
Şunu dökelim.
Ha, üçünü dökelim aynen.
Sonra eksik kalanı az çok olana tamamlarız.
Tamam. Ya bir tane ya kalır ya da yarım gibi olur diye tahmin ediyordum. Başkanım. Granül açayım mı?
Aç abi boş ver.
Abi bıçağımızı verir misin? Bir dakika. Evet, el birlik çalışıyoruz. Yarın yağmur gelecek inşallah. Yağmur gelmeden bitirelim, bitirmemiz lazım. Allah. Allah etmeye bıçak da <laughs> adam kesecek. Taşıma daha iyi abi.
Onu bulduğuma dua etmiyor.
Bıçağım var değil mi bari?
He? Onu bulduğuma dua etmiyor.
Sağ, sağ ol, Allah razı olsun anam. Saçımın içi var ya yine granül oldu.
Nasıl çoğaldır? Nasıl çoğaldır?
Aynen. Al abi bıçağını. Üç kutu mu döktük? Toplam dokuz oldu. Ben az bir Biltekin'in yanına bineyim ya. Az oraya da çekeyim. Orada koltuğu söktün mü ya? Ha. Allah.
Bu tarafa yüklendin ya.
Bu tarafa mı yükleneyim? Selamünaleyküm. Ha şöyle seni çekeyim azıcık. Kaç dönüm oldu? Dekar diyelim.
on sekiz oldu.
on sekiz. Biltekin ne sigara içtiğini de bilemedim. Aldım sigara da.
Ulan abi benim sana nasıl arası?
Arabada.
İleri geri biraz ters de biliyor musun?
<laughs> Fark ettim. Şunu da alalım. Evet arkadaşlar, ekime devam ediyoruz şu anda. Traktörümüz Tümosan, makinemiz Özdöken, şoförümüz Biltekin, uydumuz Trimble. Nasıl kanka, memnun musun uydudan, makineden?
Memnunum, şimdiye kadar hiçbir arızasını şeyini görmedim öyle. Sıkıntı yaşamadık.
Kaç dekar yer ektin hemen hemen toplam? beş bini geçmiştir değil mi?
Fazladır.
iki binden fazla ekmişsindir.
iki bin sezonla geçen sezon ektim iki bin dekarda.
Vay maşallah. Arkadaşlar neredeyse makine alınalı üçüncü yıl herhalde.
Üçüncü, üçüncü sezonu kullanıyoruz.
üç yıldır yaklaşık yedi bin sekiz bin dekara yakın yer olmuş. Hala hiçbir sıkıntısı yok. Yani Özdöken'i kötüleyen çok oluyor. O yüzden sordum sana. Yine ufak tefek illaki arızalar oluyor. Her makinede olduğu gibi ama.
İlla ki canım, yani çalışan gayet. Şimdi mesela bu sene bilyalarını falan değiştirdik hepsini.
Evet.
Ama bir sıkıntımız var mıydı? Yok. Sezonun ortasında oyalanmayalım diye.
Aynen öyle. Tümosan da uzun yıllardır sende.
İnsan uzun yıllardır bizde.
Şöyle göstereyim. altı bin altı yüz saate gelmiş.
İnsan emektar bizim ya.
Aynen öyle. Gerçekten sen de çok uzun yıllar çalıştın. Ekibimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu anda ortalama hızımız e, beş nokta yedi beş nokta sekiz civarında. Güzel bir şekilde ilerliyor. Allah izin verirse elli dekara yaklaşmışız ekimde. Epey de toplam işte kırk beş dekar civarı bir yerimiz kaldı. Allah nasip ederse dokuz on civarlarında biter. Evet, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, sizlere içeride de biraz sohbet etme fırsatı bulduk. Dediğim gibi makinemiz diskli. Şu anda iki parmak derinliğe ekimi gerçekleştiriyoruz. İstediğimize ulaştık. Yani yüzünü toz ettik. Toz edince ekim hatasız oluyor tabii ki bunun akabinde, bununla beraber. Şimdi bizim tek derdimiz artık burayı sulamak ve burada hatasız bir çıkış yakalamak. Ortalama dekardan e, dokuz bin, on bin bitki yapabilirsek şayet Allah izin verirse hedefimiz on iki ton almamız da zor değil gibi görünüyor. İnşallah Allah'ım nasip eder. Şimdi dümenlemeyle ektiğimiz için bakın şimdi burayı ektik geldik. Burası boş. Şimdi şura ekili, şura boş. Yani hep atlayarak ekim yapılıyor. Hem burada traktör çok ileri geri yapmamış oluyor, hem vakitten tasarruf. Yani dümenlemenin böyle faydaları da var tabii ki de. Ben kendim mısır ekerken de bu şekilde ekiyorum. Hiçbir zararını da görmedik Allah'a çok şükür.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi aramızı da ekiyor. Ekim aralarımızı kırk beşe ayarladık. İsterseniz elli altmış santime kadar da çıkabiliyorsunuz. Bu sizin söktürecek olduğunuz makineyle alakalı bir durum. Evet. Kendinize iyi bakın. Birazdan bir daha açarım. Birkaç bilgi daha var aklımda. Onları da vereyim. Ondan sonra videomuz son bulsun. Hepinize Allah'a ısmarladık. Evet arkadaşlar. Hava karardı. Akşam oldu. Son granül gübremizi döküyoruz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dekar civarında yerimiz kaldı. Ama bırakamayız. Gece yağmur gösteriyor çünkü. İnşallah devam diyoruz. Değil mi başkan?
Aynen.
Abi ben çıkayım da vereyim sana. Yorulduk vallahi arkadaşlar. Ah. Kanka tohum durumumuz nasıl? Tohum. Tamam. <coughs> Kaç dekar olmuş bakalım. altmış altı dekar olmuş. on iki dönüm kalmış. altmış altı olmuş değil mi?
Aha.
Şimdi bizim ben e, yanımda şimdi arkadaşlar da olduğu için dekar değil dönüm konuşuyoruz. Sonradan size dönüme çevirmeye şey pardon dekara çevirmeye uğraşıyorum. Rüzgar azalmıştı. Yine çoğaldı. Artık e, dediğim gibi lodos esiyor. Bu lodosun arkası boş çıkmaz arkadaşlar. Bir daha açımıza bakalım. Oh. Allah'ım. Hem soğuk hem çok karanlık oldu. Hadi ya. Aynen. Karanlığı görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Vallahi çok soğuk abiler. Hava bir yandan nasıl soğumuş abi ya.
Yapar.
Vallahi aynen. İyiydi.
Ömer abi şunu bana tut tabi, konuşayım, videoyu kapatayım.
Ne?
Direkt bana tut sadece. Abi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize bereketli bir yıl diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım en kısa zamanda yeni bir video ile görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.